Selamlar. Samsung'un en iyi ve en pahalı akıllı saati olan Watch Ultra modeli ile ilgili kısa bir bilgilendirmede bulunacağım. Bu cihazın diğer Samsung akıllı saatlerinden farkına değineceğim. Tasarımı ile şu an birçok kişinin gözünde piyasanın en iyi saati olan Watch Ultra, premium bir görünüme sahip. elli beş derece sıcaklığa, dokuz bin metre yüksekliğe ve on A T M su basıncına dayanıklı. Şu anda, telefonlarda dahi olmayan, üç nanometre üretim teknolojisi ile üretilen model, tüm ağır çevresel koşullar altında sorunsuz çalışmayı vaat ediyor. Bu model, güç tasarruf modunda yüz saate kadar çalışabilir. Biyoaktif sensör ile her hareketinizi yakından takip eden bu akıllı saat, yapay zeka destekli sağlık çağına ilk adımları atıyor. Model, Samsung'un şimdiye kadarki en güçlü akıllı saat işlemcisine sahip. Safir kristal camı ise çizilmeye karşı oldukça dirençli. Titanyum tampon tasarım, cihazı diğer Samsung akıllı saatlerinden farklılaştırıyor. Çift frekanslı G P S sisteminin bulunması cihazın önemli özelliklerinden. Modelin güç tasarruf modunda yüz saate kadar pil ömrü sunduğunu belirtmiştim. Egzersiz tasarruf modunda pil ömrü kırk sekiz saate kadar sürebilmekte. Askeri standartlarda malzeme kalitesinde olduğunu kanıtlayan belgeye sahip olan bu model, I P altmış sekiz suya ve toza dayanıklı. on A T M su basıncına dayanıklı olduğunu belirtmiştim. Modelin kordonu ise, suyu kolay tahliye eden bir yapıya sahip. Watch Ultra modeli neredeyse aklınıza gelen tüm spor aktivitelerinizi takip eder. Gelişmiş biyoaktif sensör dalgalarla mücadele ederken bile kalp atış hızınızı sorunsuz takip eder. Su kilidi modu ile egzersizlerinizi suda bile kolayca takip edebilirsiniz. Dondurucu soğukluklara dayanıklı olan cihaz, eksi yirmi derece soğuğa ve elli beş derece sıcaklığa dayanıklı. Bu değerler ile piyasanın en dayanıklı akıllı saatlerinden bir tanesi. Sağlam ve esnek yoğun aktivite kordonu ile fark yaratan cihaz, dokuz bin metre yükseklikte çalışmayı vaat ediyor. Watch Ultra, yalnızca yön belirten talimatlar değil, aynı zamanda yükseklik bilgisini içeren ayrıntılı rota yönlendirmesi yapar. Geri dönme zamanı geldiğinde, bir tık ile başladığınız noktaya dönebilirsiniz. Acil güvenlik sirenine sahip model, zor durumda kaldığınızda, hızlı düğmeye beş saniye basılı tutarak, seksen altı desibel gibi güçlü yardım sirenini aktif etmenize olanak tanır. Bu siren, ağaçlarla dolu bir ormanda bile yüz seksen metre mesafeden duyulabilir. G P S yetersiz kaldığında acil durum çağrısı yapabilmeniz mümkün. Ana ekran düğmesi ile tıbbi bilgilerinize ulaşılabilir. Modelde düşme tespit özelliği de bulunuyor. Kandaki oksijen oranı, derin uyku ve horlama durumlarınız tespit edilir. Tansiyon ölçümü ve E K G ölçümü yapılabilmekte. Model üç bin nit ekran parlaklığına ulaşabiliyor. Son olarak Watch Ultra modelinin en iyi şekilde Samsung cihazlar ile çalıştığını belirtelim. Yani diğer marka telefonlar ile uyumluluk sorunu yaşayabileceğinizi belirtelim.